Bunu hiç düşündünüz mü? Bundan 100 yıl sonra, yani 2124 yılında hepimiz, ailemiz, arkadaşlarımız ölmüş olacak. Emek vererek inşa ettiğimiz evlerde artık yabancılar yaşayacak. Şu an sahip olduğunuz her şeye bir başkası sahip olacak. Sahip olduğunuz birçok şey yok olacak veya atılacak. Servet harcayarak aldığınız arabalar hurdaya çıkacak. Torunlarınız sizi hatırlamayacak, belki sadece anımsayacaklar. Bir düşünün, kaçınız dedesinin babasını hatırlıyor veya tanıyor ki? Öldükten sonra sadece birkaç yıl daha bizi anacaklar, belki duvarda sadece bir resmimiz olacak. Birkaç on yıl sonra tüm hayatımız, anılarımız tarihin unutulmuşluğunda yok olacak. Resimlerimiz kaybolacak. Bizi hatırlayan, anıları olan kimse kalmayacak. Eğer bir gün bu soruları kendimize sormak için zaman verseydik, zihnimizi meşgul eden şeylerin %95'inin ne kadar da gereksiz olduğunu anlardık. Her şeyi daha farklı yaşardık, kendimizi daha özgür hissederdik. Bu sözü hiç unutmayın. Eğer 5 yıl sonra önemli olmayacaksa, kendinizi üzmek için 5 dakikadan fazla zaman harcamayın.